Merhaba arkadaşlar, bakın yavrularım büyüdü. Koca koca oldular. Çok tatlılar.
Bu köpekler
Şimdi size tavşanımı göstereceğim. Yeni tavşanım hem de yavru. Geliyoruz. Tavşan. Eve geçecek.
Gece oldu lan.
Orada bir sürü
Al al şunu dolaba koy da soğusun. Kaçtılar mı, duruyorlar mı?
duruyorlar.
Neredeler?
Orada duruyorlar. Ben içeceğim. Tamam, geç şuradan.
Aha, bak.
Arkadaşlar bakın. Tavşanım. Bu tırmanar ha. Ben sana doldurayım.
Başka bardak bulaşık etme.
Tarık içecek.
İçmesin.
Niye içmesin? En sevdiği kola bu Tarık'ın. Arkadaşlar çok güzel. Tarık.
Tarık yapma kapıyı yok. Sıcaktan bayılıyor zaten. Tarık oynama diyorum.
Al Tarık.
Git şimdi kapıdan.
Tarık al. Tarık alır mısın? Tavşan çok tatlı değil mi anneanne?
Tatlı, ne tatlı?
Tatlı.
Adım tatlı.
Tatlı değil adı. Pamuk. Pamuk. Bunları ne pamuk koydum ben. Şöyle seni severim, seni severim. Oğlum bu çok titriyor lan.
Baba yakında onlar büyüyünce hep
Anneanne bak motor gibi titriyor. Sen hadi, sen biraz burada korktuğun için senin üstünü kapatayım da titreme.
Ulan kapatma işte, ölür ölürüz.
Anneanne, burası delik kalacak. Buradan hava girer şöyle gelir.
Ya Mustafa söyle, ben oynatmam.
Arkadaşlar. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Su var mıymış babana soruyla yürü.
Su var.
Tazikli mi?
Göstereyim.
Tazikli değil mi? Tazikli. Arkadaşlar. Köpekler çok, çok büyük ama.
Bir gel şuraya sula sula güllerini.
Bye.
Oğlum şuraya bu sene değil atıyorum yere.
Bye arkadaşlar ve bye.